Efendim, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Merhaba. Hayırlı, güzel günler, dakikalar, saatler, ömürler diliyorum sevgili hemşehrilerim. İnşallah iyisinizdir. Evdesinizdir. Çoğunlukla umuyorum ve iyisinizdir. Evde olmak, iyi olmak anlamına gelir. Ev bizim sığınağımız, barınağımız. Allah kimseyi evsiz yapmasın, evsizlere de ev nasip etsin. Çünkü dünyada evsizler var. Evde kalın sloganını ilk duyduğum günden itibaren hep onu düşünmüşümdür. Evsizler, parkta, bahçede yatıp kalkanlar, en az bizim ülkemizdedir tahmin ediyorum. En çok evsizler biliyorsunuz en zengin ülkelerde. Kartonlarda yatıyorlar, metro duraklarında sabahlıyorlar. Toplumun dibe vurmuş insanları. Efendim, koronavirüs dolayısıyla haklı bir tedbir olarak ev ön plana çıktı. Evde kalmak tabiri ilk defa bu kadar elzem hale geldi ve güzelleşti. Ama değerli hemşehrilerim, evde olmanın da ayrı bir güzelliği yok mu? Galiba şerden bir hayır çıktı. Evi yeniden keşfetmek, evdekileri, ailemizi yeniden fark etmek, iç dünyalarıyla, gerçek varlıklarıyla, hakiki yapılarıyla evi yeniden keşfetmek. Bu çok önemli. Koronavirüsün inşallah gider çok kısa bir zamanda. Geriye bırakacağı en önemli hatıra ve güzellik budur diye düşünüyorum. Bilmem siz ne dersiniz? Ama sizin gibi güzel bir şehirde yaşayanlar, bizim gibi uzaklarda yaşayıp şehrine hasret çekmeyenler biraz daha sabırlı olmak zorundadırlar. Çünkü dışarısı çok güzel. Hele şimdi bilirim baharını, Memleketimin ne güzeldir. Tabiat bütün ince sanatlarıyla birlikte rengiyle, kokusuyla, göze ve gönle hoş gelen güzellikleriyle uyanmıştır. Şöyle Göllü'den Kafarlı'ya, Kerhan'a doğru ya da diğer taraftan efendim Tekere'ye, Üngüd'e doğru, Kazma'ya doğru hele Ceyhan manzaralı tabiat ne şahanedir, ne güzeldir. Dolayısıyla bütün o güzellikleri bilerek evde kalmak, rahat gidememek, gelememek belki biraz sıkıntılı gibi görünüyor. Ama o güzellikleri evde bulmak, eşte bulmak, çoluk çocukta bulmak ayrı bir güzellik. Hayatın koşuşturmaları içinde galiba sevgili hemşerilerim biz bunu biraz unuttuk. Biraz durmak, biraz hız kesmek, biraz kendimize gelmek, özümüze dönmek gerekiyor. Galiba bu virüs hikayesi bunu bize birazcık öğretecek. Öğretmeli de. Sevgili hemşehrilerim, bendeniz hemşehriniz yazar, çizer, şairler içerisinde ülkemizi coğrafi sınırlarımızın dışı da dahil olmak üzere en çok gezen, en çok konuşma, konferanslar yapan dolayısıyla bir kardeşinizim. En çok bana zor gelir diye düşündüm evde olmak, evde kalmak. Ama ilk günlerin tedirginliğini atlatınca üç haftaya gelen uzlet hayatımızda çok memnuniyetler yaşadım. Şerden hayır çıktığını apaçık gördüm. Düşünme imkanı verdi. Tefekkür imkanı, içimize dönme imkanı verdi. Şöyle hayatımızı bir gözden geçirme imkanı. Sonra etrafımıza bakıp çoluk çocuğu, eşi ve arkadaşları yeniden keşfetme hali. Hele gençler, hele hayatının baharını yaşayanlar, sevgili dostlar, Sizler çok daha güzel ve derin değerlendirmelisiniz bu fırsatı. Hani bizim kültürümüzde böyle uzlet var, kendine çekilme var, içine dönme halleri var. Mesela Ramazan-ı Şerif ki çok yaklaştı, İnşallah hayırlısıyla hep beraber çıkarız efendim. Son on gününde o güzel ayın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescide çekilir. Dünya ile irtibatını çok zaruri durumlar dışında keser, Rabbi ile baş başa kalır, tabiri caizse. İç dünyasına çekilir. Manevi alemine kapanır. Maddeyi kapatır. İtikaf dediğimiz çok önemli bir sünnettir ki son zamanlarda birçok dostumuz önemini kavradı ve bu sünneti yeniden canlandırdı, canlandırıyorlar. Ve tasavvufta çile hayatı vardır hani. İçe dönmek, iç dünyamıza çekilmek. Bazı tasavvuf alemi bunu kırk gün yapar. kırk gün çile. Çile, tefekkür, derin bir düşünceyle insanı özüne yaklaştıran, kendine döndüren bir alem, bir ufuk açar. Tefekkür, sonra tezekkür. Bütün bu nimetleri verenin, bizi biz yapanın, bizi insan kılanın, Allah'ın Celle Celaluhu zikri, onu anmak. Kalpler ancak onun zikriyle tatmin olur. Kalp midemizi doyuracak başka hiçbir manevi gıda yoktur. Onu hatırlamak, onu anmak, güzel isim ve sıfatlarının tecellisini böyle bir sükunet ortamında, içimizde, yüreğimizde tam hissetmek, işte kendimize dönmek, özümüze dönmek anlamına geliyor. Bunu bu niyetle evde kal, kalalım inşallah. Tabii dışarıda bahar coştu. Hele Kahramanmaraş'ın en güzel anı, mevsim hakikaten hep dışarıya dışarıya çekiyor bizi. Ama çıkmak zorunda olanlar da sosyal mesafeye aman uysunlar. Ama gönül mesafelerini sıkı tutalım efendim. Gönül mesafeleri, işte bu telefonlar var ya, internet var ya, hep şerre mi alet olsun? Biraz da muhabbete vesile olsun inşallah. Büyükleri, yaşlıları ihmal etmeyelim özellikle. Anne babalar aman ha garip kalmasın, dedeler, nineler hep alınsın. Komşuluk ilişkileri güçlensin.
Zaten bilirsiniz siz bunları. İyi durumdasınız, iyi durumdayız elhamdülillah Anadolu insanları. Ama bir adım daha, bir adım daha bu muhabbeti, sevgiyi ve saygıyı, şefkati ve merhameti derinleştirelim. Benlikten, bencillikten biraz daha uzaklaşıp tabiri caizse fıtrat çizgilerimize dönelim efendim. Sizlere bu sayılı dakikalar içinde bir selam verme fırsatı veren Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ediyorum. İnşallah fazla vaktinizi almadan, sizi yormadan Kahramanmaraşlı hatıralar içinde olan sohbetlerimizi sürdüreceğiz efendim. Güzelliklerde buluşmak üzere Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, hayırla kalın. Evde birbirinizi keşfetmeye, yüreğinizi birbirinize daha çok açmaya davet etmeme müsaade eder misiniz? Pekala, teşekkürler ediyorum. Sevgili hemşerilerim, can hemşerilerim. Allah'a ısmarladık efendim.